Kan sulandırıcı olarak ise ginkgo ile ilgili klinik araştırmalar yapılmış. Ha bizim üretmiş olduğumuz Ginkgo Forte farklı. Forte adı üzerinde. Neden Forte? Ginkgo'nun yaprağının birleşimindeki etken madde yüzde sıfır virgül yirmi beş ila yüzde sıfır virgül beş, yani binde iki buçuk ile beş arası. Kişi ginkgo'nun yaprağının çayını içse bir ton etkisi olur. <laughs> Bir ton da çay içemeyeceğimize göre ginkgo'nun mutlaka damıtılarak veya ekstraksiyon veya destilasyonla ekstraktının elde edilmesi ve bundan da damla drajeye kullanılması gerekir. Aksi takdirde yaprağının çayını içmekle tedavi olunmaz. Ginkgoloidler kan pıhtılaşmasını önleyen çok özel bir faktör içerir. Yani beynin fonksiyonlarını bu nedenle artırıyor. Beyne kan akışını artırır. On binlerce insan üzerinde tedavi denemeleri yapılmış. Ginkgo Türkiye'de pek bilinmiyor. Mabet ağacı veya bazıları şimdi buna başka bir isim takmaya çalışıyorlar. Japon kirazı. Ginkgo, ginkgo. Japon kirazı demene gerek yok ki. Meyveleri kiraza benzediği için, yani kiraz büyüklüğü olduğu için Japon kirazı. Bunun meyvesi yenmez. Ha, Çinliler yiyor, kavuruyorlar vesaire. Şimdi ginkgo'nun beyin fonksiyonlarını artırır, kan akışını artırır, unutkanlığı önler, hafızayı güçlendirir. Alzheimer başlangıç safhasında müdahale edilirse Alzheimer'ı önler. Kulak çınlamasını önler. Yani beynin fonksiyonlarını artırdığı gibi baldır ve bacaklardaki diğer organlardaki kan akışını da artırır. Alıçsa kalp damarlarını besler, kalbe kan akışını artırır. Kalp damarlarında oluşabilecek plakları çözer, kalbi besler. Bununla da ilgili yüzlerce klinik araştırması yapılmış. Etkisi ispat edilmiş.